Yaz ayları geldiğinde magazin dünyasında düğün sezonu başlar. Bu senede gelenek değişmedi. Bakın yaz boyunca kimler dünya evine girdi.
Şu anda da hani hukuki bir süreçteyiz. Çok açıklama yapmam doğru olmaz ya. Çünkü iyi bir şekilde, kaliteli bir şekilde her şey bitsin istiyorum yani.
Magazin dünyası bu hafta yine çok hareketliydi. Açıklamalar, olaylar, tartışmalar. Bakın en çok kimleri konuştu.
Geri gelin. Evet. Artık var sonra. Çok kısa gitmeden konuşalım. Serena yanım kaldı. İlk haberimizi biz yapmıştık. Artık hayırlı olsun.
Ayrılık haberini ve detaylarını Gel Konuşalım programında Ece Erken duyurdu.
Asena resmi olarak boşandı.
Demek ki anlaşmalı boşandılar.
Anlaşmalı boşandılar ama sebebini söylüyorum. Boşanma sebebi çok sevdiğimiz, kıymetlimiz. Çünkü yıllardır biliyorsunuz e, gülmemize, eğlenmemize sebep olan, e, oryantal dansını belki birçok kişiye sevdiren bir isimdir Asena. E, her çıktığı programda farklı kostümler giyer, farklı danslar. Hepimiz onun gibi dans etmeye çalışırız. Asena aldatıldı eşi tarafından.
Ay çok kötü bir şey bu.
Ee, ve bundan dolayı boşanıyor. Boşandı daha doğrusu, bitti iş. Ve e, ben şeyi sordum. Madem aldatıldı, tazminat aldım. Hani bunun sonuçta belirli bir hakkı var yani. E, çok güzel bir zamanda gitti Almanya'ya yerleşti kızcağız.
Bütün kariyerini bir anlamda ara vermek zorunda kaldı.
Evet. Hiçbir şey de almamış.
Neden? Neden? Ne sebeple?
Tazminat bile almamış.
Şimdi de sizleri Çeşme'ye götürüyoruz. Gel Konuşalım'ın güzel sunucusu Ece Erken bu hafta Gazete Magazin muhabiri oldu ve bizim için Çeşme'de yaza veda etti.
T V sekiz burada, burada.
Evet.
Kayıtta mısın?
Evet.
Evet, Alaçatı pazarındayız. Bakalım ne alacağız?
Bizim bildiğimiz Alaçatı pazarında yok yok. Anne, baba, kardeş hariç her şey satılıyor.
Ece Hanım, Ece Hanım buyurun.
Evet.
Muhabir artık
Bugün bugün muhabir benim. Evet, Mustafa'dan aldım. Çok çalıştı. Yazık ya, vallahi bütün yaz çalıştı Mustafa. En özel haberleri Mustafa çekti, bunu da söyleyelim.
Mustafa'yı bugünlük dinlendirelim diyor ve Ece Erken'in peşine takılıyoruz.
Ne aldınız, ne aldınız?
Baharatlar aldık.
Bakayım, bakayım.
Ee, Hint usulü bir...
Şeytan tersi.
Evet.
Şeytan tersi.
Şeytan tersi. Ne demek o?
Evet, şeytan tersi.
Ne, nasıl bir baharat? Neye koyuyoruz?
Bu bir Hint baharatıymış. Çok zor bulunan.
Evet.
Burada bulmuşken aldık.
Çok teşekkür ederim.
Yani.
Aldınız diye <laughs> ben çaktırmadan.
<laughs>
Ne işe yarıyor yani? Baharat mı? Neye koyuyoruz bunu?
Baharat. Ya biz aslında yurt dışında bir şey gördük. <laughs>
Sarımsak turşusunda. Hint
Sarımsak turşusu.
Evet.
usulü bir sarımsak turşusu.
Aa, çok değişik.
Evet.
İlk defa duyuyorum ben. Bu ne? Şeytan tersi bir de. Siz neredeydiniz yurt dışında?
Güzel. Maldivler'de.
Maldiv.
<laughs>
Maldivler. Ha, balayı o zaman.
Evet.
E bunları nereye?
Buraya yazların için alın.
Ankara'ya götürecek misiniz?
Evet.
Götüreceğiz.
Ankara'ya götüreceğiz.
Son tatil günü mü?
Maalesef.
Evet. Yarın dönüyoruz. <laughs> Evet.
Söylüyorsunuz. Annelerinizin yerinde gibi konuşacağım. Çocuk yapın, tamam mı hemen? <laughs> İstiyor musunuz hemen?
Evet. Şu an hemen istemiyoruz ama
Kısmet hayırlısı.
Evet ya, biraz gezin.
<laughs> bakalım.
Vallahi şaka yaptım yani.
Evet.
Ke- bir kendinizi yaşayın, aşkınızı yaşayın.
Göreceğiz.
Evet.
Değişik bir şey öğrendik. T V sekizden geliyoruz.
Ha, Acun'un.
Abicim, Acun'un.
Evet.
Evet. O zaman en büyük Fener diyoruz.
Evet, evet. Biz de ben de en büyük cimbombom derim. Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Aa, tam tersi. Vallahi ben de Beşiktaşlıyım.
Vallahi ama Acun'un hatırı için yapamam yani, kusura bakmayın.
Ben de Beşiktaş diyorum. Ya olsun.
Acun'u severim.
Beyefendi elli beş yıllık evliymiş. Bizim bekar Ece için bir dileği var.
Rabbim sana, sana seni aldatmış, sana seni aldatmayacak.
Ya.
Seni sevecek, sayacak, yalancı olmayacak, dürüst, karakterli, seni sevecek, sayacak.
Ya. Evet. Evet.
El üst tutacak, rahat, rahata kavuşturacak bir eş nasip etsin.
Tutacak. Evet. Bir sırtımı yaslamak istiyorum artık.
Anca inşallah yaslanırsın.
Aa, vallahi hep beraber bir amin diyebilir miyiz?
Şöyle karakteri dedim ya, karakterli, karakterli işte karakterli oldu mu kafanı rahatlıkla şey yaparsın.
Karakter. Amin. Ka- vallahi hep karaktersiz bu ara yani. İnşallah karakterli insanlar gelir karşımıza.
Ya bulur bulur.
Merhaba, ne aldınız? Çok merak ettim.
Ah merhabalar, hemen göstereyim.
Meyveler var, sebze. Aa, kıyafet alınmış.
Evet.
Güzel şeyler var mı?
Evet bakın şey ileride şehitlik e, alanının karşısından aldım bir abladan.
Ay bakayım, çok güzel.
Şöyle buyurun bakabilirsiniz.
Ay gerçekten çok tatlı. Tam burası için. Ne kadar fiyatlar, uygun mu?
Çok teşekkür ederim. Uygun, fena değil. Ee, yani onun takım birlikte aldım.
Bu mesela ne kadar?
Ee, evet normalde şortla beraber veriyordu ama bu şekilde takım yaptım.
Aa, üstü de var. Vallahi çok tatlı. Çok beğendim. Size de çok yakışacak.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne kadar bu takım mesela? Toptan mı aldın?
Ee, bin yedi yüz T L gibi bir rakam verdim.
bin yedi yüz T L.
Hı hı.
Gene uygun İstanbul'a göre.
Çok teşekkür ederim Ece Hanım.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum. Hı hı.
İstanbul'da. Bu son gün mü?
Yok daha var, buradayım.
Ay ne şanslısınız.
<laughs> Sizi de takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. T V sekizde gel konuşalım da.
Hoşça kalın, iyi günler. Tamam oldu.
Görüşürüz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Fiyatlar nasıl?
Harikalar harikalar.
Avokado seksen tanesi.
Evet. İki tane yüz elli olur abla.
Aa, indirim de var.
Ne var?
Peki üzüm ne kadar?
Üzüm de yüz lira. İki tane yüz elli, iki kilo yüz elli olur o da.
Halkın esnafı en çok ne satıldı bugün halkın esnafı?
Bardacık satıldı. Bardacık.
O ne?
yüz elli. İncir.
İncir. Ha, ay bardacık değil.
İzmir'e yöresel bir şey.
Doğru doğru.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Sizde. Ayşe fasulye yüz lira. Boncuk barbun yüz altmış. İstanbul'a göre daha uygun diyor herkes.
Evet efendim, doğru söylüyorlar.
Gördüğünüz gibi gittikçe kalabalıklaşıyor.
Alaçatı'da kurulan pazar her cumartesi burası dolup taşıyor değil mi Mustafa? Burak Özçivit'im benim ya. Sen daha yakışıklısın ama.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Vallahi.
Ece Erken çekim yaparken hamile bir hanımefendi de onu çekiyor.
Ay doğurma kız burada. Kaç aylık?
Yedi buçuk aylık Ece Hanım.
Yedi buçuk ay. Bir şey söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Ee, benim yedi aydan sonra daha şişti. Senin daha da şişebilir.
Öyle görünüyor Ece Hanım vallahi şu an on kilo.
Kaç kilo aldın? O az ya.
Doktor sınırdasın dedi ama.
Yedi aydan sonra kara delik. Ne yersen gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum.
<laughs> Bakalım.
Ya cinsiyeti belli mi?
Evet kız.
Ay dokunamıyorum bile. Ay.
Sizinki erkek.
Benim erkek.
<laughs> Diyorum.
Ama bir şey söyleyeyim. Hani kız güzelliği alır derler. Sen çok güzel bir kadınsın hala. Vallahi erkek olabilir ha. Emin misin?
Son ana kadar erkek diyordu herkes ama kız ya.
E peki şey, e, sezaryen mi olacak normal mi?
<laughs> Normal doğum düşünüyoruz ama.
Normal. Hadi inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı da olsun yeter. Canın ne çekiyor buradan?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne aldın?
<laughs> Vallahi daha yeni girdik. Bakacağız bir şeyler.
Bir şey, bir şey çekiyor mu canın?
<laughs> Ya şu an değil, şu an değil. Çekmiyor ama.
Niye erik merik çekmiyor?
<laughs> Evet, aynen.
Eşin mi? Ya eşini de tanıyalım. Merhaba.
Merhabalar.
Çok zor mu hamilelik süreci? Nasıl?
Yo, şu an iyi geçiyor hepsi.
Her şeye ağlıyor mu?
Yo hayır hayır öyle öyle şeyleri yok. Çok rahat geçiyor şu anda.
Ben kapı, kapı gıcırtısına ağlardım yani.
<laughs> on evet on kilo aldım.
İyi on kilo almış. İyi iyi. İyi gidiyoruz maşallah.
Aynen. Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
A- analı babalı Allah inşallah büyüsün.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Sebze meyve bölümünden kıyafet bölümüne geçiyoruz. Hanımefendilerin itiraflarına dikkat!
Merhaba. Ay çok şıksınız. Bir dakika, bu burada mı şimdi?
Aa, evet, buradan aldım.
Mankenimizi buldum.
Elbiselerimiz buradan.
Ay, ay çok güzel.
Çıkacağız. Ay siz de çok güzelsiniz.
Erkekler nerede?
Evde.
Ha var mı? Duruyor yani.
Duruyorlar, duruyorlar.
Kız biz genç yaşlı mıyız?
Hayır onlar değil, boşamadınız mı?
Hayır, niye boşayalım kız?
Hayır canım, yok.
Onun paralarını
Bizim eşlerimiz çok iyi. Onların paralarını yiyoruz.
Krallar evde, kraliçeler pazarda, alışverişte.
Koca, kocalar.
Şimdi her şeyi aldık.
Ha?
Bak kıyafet.
Her şeyi aldım.
Ay çok yakışmış bir şey söyleyeyim.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Güzel de ondan. Evet.
Evet vallahi evet.
Aynen.
Ay teşekkür ederim.
Şöyle bir dönebilir miyiz? Şöyle bir mankenlik yapalım. Bak bak güzelliğe bak.
Sürpriz çıktı buradan vallahi. Ece Erken'siniz ama ekrandakinden Keşke kız.
Evet evet merhaba. Daha güzel.
Ben sizi görüyorum, izliyorum yeni yarışmalarınızdan.
Beğenmiyor musunuz? Beğenmiyor.
Çok harikasınız ama böyle de mükemmelsiniz.
Ya çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Ay çok sağ olun. Sizin yanınızda olmak çok güzel.
Maşallah.
Çok tatlısınız.
Enerji verdiniz ya.
Aa, ne demek?
Ay teşekkür
Ay vallahi.
Kız evet.
Çok tatlı. Nereli?
Ama T V sekizde seni izliyorum aşkım.
Ya ne, nerelisiniz siz?
Ben nereli mi görünüyor?
Neresi? Söyle bak.
Mardin.
Söyle. Mardin mi? Mardinli güzel yarim yanımda. Gördüğünüz gibi. Ay, çok tatlı.
Hanımlar resmen Ece Erken fanı çıktı. Etrafını sarıyorlar güzel sunucumuzun.
Bunu da aldım.
Kaça aldınız?
üç yüz T L.
Vallahi T V sekizde çok izliyorum seni ben.
Dua edin bana.
Ediyorum kız.
Ekranda tabii ki.
Kız oğluna da dua ediyor.
O ediyor.
Ekranda göründüğünden çok daha güzel.
Ay bir dakika müsaade. Ya çok teşekkür ederim.
Evet, hayır kız hiç görünmüyor.
Çok kibarsınız. Çok sağ olun.
Evet.
Vallahi ne tatlılar ya. Gerçekten muhteşem insanlar var. Bizim Mustafa nerede? Gözlükler, gözlükler. Evet, gözlükler de güzel. Ne kadar gözlükler?
beş yüz elli efendim.
Taklit satıyoruz yani çaktırmadan.
Evet maalesef.
<laughs> Aman her yer taklit zaten gördüğünüz gibi. Ünlüler gözlüklerini buradan alıyordu. <laughs> Bak böyle kimler alıyor kimler hemen?
İsim vermeyelim ya.
Verelim ya.
Yok lütfen.
Verelim ya. Baş harfi ne?
Yok vermeyelim.
Biz bu, bu, bulamayacağız nasıl? Baş harfi ne?
Ece Erken.
Ah! Beni patlattı. Hadi görüşürüz. Bak zekasıyla beni vurdu. Vallahi billahi.
Kıyafet tezgahlarını görünce mikrofonu bırakıyor hemen Ece Erken.
Deniyorum ama large bu galiba değil mi?
Evet.
Şöyle de small şortu.
Onu da altına şey yapayım. Şöyle de şortu var. Bu mesela takım ikisi ne kadar?
bin dört yüz lira.
bin dört yüz T L.
Siz bence,
Mankenlik yapıyorum size.
Mankenlik yapıyor canım.
evet Ece Hanım bence bunu giyse çok, evet şöyle.
Onu deneyeyim. Bu ne kadar?
O bin dört yüz lira.
bin dört yüz.
Evet.
Bakalım bunu da deneyelim. Benim valizimde yer yok yoksa. Nasıl güzel oldu mu? Şöyle.
Mankenlikten tekrar muhabirliğe.
Tekrar muhabirliğe geri dönüyorum.
Kendisi için pazardan hiçbir şey almayan Ece Erken, Eymen'in sevdiği oyuncakları görünce dayanamıyor.
Ya bıktım ben bunlardan ya. Her yerde karşıma çıkıyor. Vallahi. Ay sürekli bir de Eymen bundan yüz tane aldırdı bana ya. Ne kadar bunlar? beş yüz T L. Bak Eymen'e bak ya. Bu pazardaki en pahalı şeyi buldu ya. Peki ne kadar iki tanesi?
Ee, sadece e, one thousand.
bir bin. sekiz yüz bin değil. Ay, kurtarmıyor tamam. Pazarda o kadar gez, aldığım şeye bak ya. Yazıklar olsun bana ya. Buyurun.
Evet. Çok mutlu olacak.
Buyurun. Çok ağlayarak alıyorum şu an.
yüz elli lira mı? Abi yüz liraya alsa olmaz mı Ece Hanım?
yüz lira olursa alalım.
Ver yüz liraya.
Sana vereceğim al.
Ama terlik ihtiyacım yok.
Daha sonra...
Olsun bir de numune al ya. Hediye.
Ha, no, numune, numune, numune
Numune.
Kendine hediye olsun.
terlik nasıl? Dişler ne oldu senin?
Gitti.
Gitti mi?
Evet.
E peki yaptır oraya iki üç tane.
Kalp hastası olduğum için yapamıyorlar kolay kolay.
Ha, geçmiş olsun.
Ee, sağ ol.
Nasıl satışlar?
İyi şükür ya, hamdolsun. İdare ediyoruz yani.
Kaç tane terlik gitti bugün?
Ya sayı bilemezsin de yani beklediğin bir ciroyu yakalayamıyorsun yani.
Ya.
Tabii hayat, tatilci pahalı, burası pahalı.
E tabii tatilciler de gitti.
Ece Erken bir dokunuyor, bin ah işitiyor resmen.
Kızım bu nasıl bir güzellik? Aa!
Allah yarattı abla.
Allah yarattı aynen yani. Bakar mısınız?
Siz buranın yerlisi misiniz?
Yok, İzmirliyiz biz.
İzmirlisiniz. İkiniz mi geldiniz? Yok.
Yok, biz bütün sülale burada kalıyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Meslek ne? Sen okuyorsun.
Ailem e, çalışıyor.
Sen, sen de mi çalışıyorsun?
Yok, ben ablamla hep geziyorum.
Hep geziyorsun. Oh ne güzel bir hayat ya. Peki bir el salla buradan, senin gözlerini tekrar bir yakın görelim. Hadi görüşürüz. Adın neydi?
Hayal.
Hayal. Of Hayal ne güzelsin vallahi, hayal gibisin. Bay bay.
Ece Erken röportaj yaparken bir çift güzel göz hayran hayran ona bakıyor.
Ya pazarın en tatlısı. Pazarın en tatlısını seçiyorum. Evet bakar mısınız oturuşa ya? Sen ne kadar rahatsın. Oh. Ne oluyor diyor. Adı ne?
evet. Emin.
Emin kaç, ne kadar aylık?
Bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşında. Emin var ya nasıl kendine emin ama.
Evet. evet, çok rahat.
Nasıl çok, Zorlu bir çocuk mu?
Yok değil, çok Rahat.
Ağlamıyor.
Ağlamıyor.
Ece pazardaki minik arkadaşını buluyor.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne senin?
Ece.
Bakar mısınız Ece'yi buldum. Ececik. Ece kaç yaşındasın?
Sekiz.
Kimle geldin?
Ablamlarla.
Ablanlarla. Ne aldınız?
Böyle takı tuku aldık şunları.
Ay çok güzelmiş bu. Bakar mısınız Ece'nin takısına? Sen kendin mi seçtin?
Evet.
Evet biraz süslüyüz zaten, küpeler müpeler.
Evet.
Mısırcı bir çiftin yanında şimdi de Ece Erken.
Mısır'a gel Mısır'a. Nasıl satışlar?
Teşekkür ederim.
Karı koca mısınız?
Karı kocayız ya.
Yani Bir yan yana gösterelim sizi ya.
vallahi de iyi ya.
Kaçtan veriyormuş mısır?
Kaçtan veriyorsunuz mısırı?
yetmişten.
yetmiş T L.
yetmiş lira.
Uygun mu?
Yok ya, uygun olur mu?
Değil mi?
Al kız abla elliye al hadi.
Dört tanesi yüz lira.
Tamam elliye verelim.
Biz otuza tanesini alıyoruz çiğ.
otuza alıyorsun tane.
Buranın özelliği var. Burası Alaçatı ya.
Doğru abi. Alaçatı, Alaçatı burası.
Bunlar beş yüz lira, yüzde yüz pamukmuş. Nasıl?
Ama şun, yok derken.
Şunlar var üç yüz lira.
üç yüz lira.
üç yüz lira efendim.
Tamam.
yüz Var, yüz liraya da var.
liralık ne var?
Bizde her türlü mal var.
yüz T L'ye ne var?
Bak mesela yüz T L efendim.
yüz T L bu.
Bu elbise yüz T L olur mu?
Oo, yüz lira.
Bol bol fotoğraf çektirdi.
Bir, bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Nasıl oldu? <laughs> Ağzım dudaklarımda.
O zaman veda ediyoruz.
Evet.
Biz duralım.
Biz duralım.
Mustafa Alaçatı muhtarıydı biliyorsunuz.
Gel, gel,
Artık sezonu yavaş yavaş kapatıyoruz.
Pazarın sonuna geldik.
Evet, e, artık seni İstanbul'a bekliyoruz özel çekimler için.
Evet, inşallah en kısa zamanda geleceğiz.
Çünkü Mustafa özel çekim deyince Mustafa ve Apo. Valla e, çekimde de ben onlara eşlik ettim aslında. Onlar buralı artık. Gerçekten gördüğünüz gibi pazar çok kalabalık, çok güzel ama fiyatlardan herkes şikayetçi.
Evet.
Bunu da söyleyelim yani.
Ben. Biz size çok çok teşekkür ediyoruz. Çok çok iyiydiniz ve herkes sizi sevip sayıyor. Bu da bizi çok mutlu etti.
Çeşme Alaçatı'dan bununla birlikte veda ediyoruz. Hoşça kalın. Stüdyoya bağlanıyoruz.
Hafta boyunca magazin dünyasında sular durulmadı. Ünlü isimler sonbahar moduna çabuk geçti. Bakın kim, nerede ve nasıl kameralarımıza yakalandı.
Bir set aşkı daha gerçek hayata taşındı.
İyi akşamlar Belgin Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Çok teşekkür ederiz.
Faruk Alan'la Belgin Şimşek sonunda kamera karşısına birlikte ve el ele geçtiler.
Benim yine yani hani askerlik olarak geçti. Sette asker, orada asker.
Ben çok güzel tatil yaptım.
Asker yolu beklediniz mi Belgin?
Bekledim.
Beklemedi.
Hayır, bekledim.
Beklemedi, tatil yap. Tatilde bekledi.
Yurt içi yurt dışı beklemiş sayılabilirim bence.
ee, öyle olsun.
Benim bir erkek arkadaşım var. Bunu saklamıyorum ama bunu şeye çıkartmadım, yani basına çıkmadık. Ee, İnşallah bir gün belki çıkarız.
Nasıl birisi peki?
Çok iyi birisi, çok tatlı. Çok tatlı birisi. Biraz geleneksel e, böyle kuralları olan bir insan. E, o da bana lazım zaten. Başka türlü de beni zapturapt alamaz başkası.
En şaşkın, en küskün, en heyecanlı, en gözü açık. İşte magazin dünyasında haftanın enleri.
Şimdi biraz ufak tefek bakım işlerim vardı, onları hallettim. Gidiyorum eve.
Fazla böyle vakit ayırır mıyız kişisel bakımlara falan?
Çok fazla ayırmıyorum abi ben ama yanlış yapıyorum işte.
Oldukça fit görünüyorsunuz.
Ben bir şey söyleyeceğim. Şu an çok mutluyum. Bu, bu iltifatlardan çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Haftanın en gürültülü röportajını yaptı. Haftanın da en takıcı tukucu kızı oldu.
Kaç gram ağırlığındalar?
Vallahi bayağı ağır bir şey değil mi size? Bayağı ağır ama bugünlük takayım. Normalde takı tercih etmiyorum ama bugün e, outfitimi biraz patlatmak için tercih ettim.
Hande Hanım, kısa işlerden, yeni sezondan konuşalım efendim.
Ya konuşmaya daldık, görmedik. Bir merhaba diyelim Hande.
Ay, ay, Ayrılığı sormayacağız sadece.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Öpüyorum. Hoşça
Öptük.
En dertli.
Buradan Türkiye'ye sesleniyorum. Artık zayıflamak istiyorum. E, yeter artık. Bunu aldım. Burama kadar geldi. Bu kiloyla dans etmek çok zor. Yemeklere de karşı koyamıyorum. Dünya nimetleri harika. Yani bir şekilde halledeceğim bu işi. Zorlanıyorum.
Haftanın da en itirafçısı oldu.
Gelsin. Doğrudur. Onlarda yeteneği var ki yapıyorlar. Ya benden çıkmaz.
Magazin tarihine damga vuran kavgaları izleyeceğiz şimdi. Kimisi babasına rest çekti, kimisi kardeşine kapıları kapattı. Bakın hangi ünlüler aileleriyle bağlarını koparttı.
Bu aile oğlumu bu aileden, benden uzaklaştırmak içindir.
Gazete Magazin'den bu haftalık bu kadar. Haftaya yine T V sekiz ekranlarında görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.